Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bazı kuşlarımızı, daha doğrusu erkek kuşlarımızı ayrı bir kafese aldık. Onları dinlendirmeye bıraktık. Eşleri, yavruları falan var. İşte onları rahat bırakmıyorlar. Sürekli çiftleşmek istiyorlar. Dişilerimiz çiftleşmek istemediği için kavga ediyorlar. O yüzden ayırdık. Evet, burada mavi jumbo kırığı erkeğimiz iki yavrusuyla beraber. Bir tanesi DF kuşumuz, diğeri de neydi o? Çakılımızın eşi. Evet, şu mavi. Bunların ikisi de yavrusu. Bu mavi de jumbo kırığı erkeğimizin. Bunları buraya dinlenmeye aldık. Ayırdık. Burada da İngiliz oğlumuz yeşil. Sarı lütünü dişimiz var. Bunların yavru yumurtaları var arkadaşlar. Dişimiz içeriye girdi. Yumurtalarını bize göstermiyor. Bakar mısınız? Hemen saklıyor yumurtaları. Kaç tane olduğunu göremiyoruz. En son 7 taneydi. Yavrusu çıktı mı onu da bilmiyorum. Burada da Tosunum. Tosunumun yuvada 3 tane yavrusu kaldı. Bugün bir tanesi daha yeme düştü. Babamız yeni öğretmeye başladı. Mor değil tabii ki, şu alttaki şu mavi kuşumuz yeme düşmüştü. Bugün kafesin içindeydi arkadaşlar. Daha tam yem kırmayı bilmiyor. O yüzden almadım. 3 yavrumuz var burada da. Onlar da bugün yarın düşerler yeme. Yuvadan inip çıkıyorlar. Evet, buradaki çakılımızın eşi yukarıda göstermiştim. Çakılımızın bebişlerine bakalım. Çakılımızın 3 tane bebişi var arkadaşlar. Annem, ben sizi yerim annem. Nasıl güzelsiniz siz. 5 tane de yumurtası var. Hepsi dolu mu boş mu zamanla hepimiz göreceğiz. Evet, çakılımızın tırnakları birazcık uzamış. Onları Buğra gelince beraber keseriz Buğra'yla. Bakın burada Yuva ağzında sultan papağanımızın yavrusu var. Henüz daha kafesin içine hiç inmedi. Annemiz içeride. Büyük bir ihtimal onu atmayı planlıyor. Yakında düşer zaten. Burada yeşil kuşumuz var. Bu dinleniyor arkadaşlar. Bir haftadır dinleniyor. Buğra gelene kadar da dinlenir zaten. Burada da Hintli erkeğimiz, mavi dişimiz. Bunların da yavrularından iki tanesi yeme düştü. Şu grimiz de yakındır düşmesi. Annem sen ne kadar güzel oldun. <laughs> Bu çok tatlı bu. Korktun mu annem, sen korkmuyordun ya. Kardeşleri eziyor ayağı sakat olan kuşumuzu. Şöyle biraz kenara alalım o yavrumuzu. Ben kenara alıyorum, o kendi yine sürüne sürüne gidiyor onların yanına. Evet, burada yeme düşen iki tane yavrumuz var. Şu an görüyorsunuz yem kırıyorlar, yem yiyorlar bunlar. Bunları hemen birlikte alalım isterseniz. Önce şunu alalım. Gel bakalım. Diğer arkadaşlarının yanına koyalım bu yavrumuzu. Gel annem. Öyle güzel tutunmuş ki alamıyorum. Evet. Artık senin de yuvadan uçma vaktin geldi. Hadi bakalım. Hadi. Ben seni severim. Bu DF kuşumuzun yavrusu çok cazgır bir şey oldu <laughs> arkadaşlar. Elime hiçbir kuşun geldiğini istemiyor. Dur. Dövme hayvanı. Şuraya kon annem sen. Bak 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 kaçacak bak bak. Terbiyesize bak. Hadi in aşağı. Sen elimden gider misin? Daha işim var benim. Öbür bebeğimizi de getirelim. Gel kuşum. Gel. Gel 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 gel. Gel bir tutabilsem seni gel. <laughs> Yakalayamadım yemler, tünekler. Anneciğim gelir misin? <laughs> Hadi.
Evet, yakaladık. <laughs> Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Bak, painted kuşumuzun yavrusu burada bekliyor kapıda. Hep sürekli elime gelse. Geldin mi sen? Hı. Hayır, kardeş o. Hayır, beni kıskanıyor. Allah'ım ya Rabbim. Bir tanesi şuna bir vursa dövse de görse gününü. Bak bak bak. <laughs> Sen ne cazgır bir kuş oldun öyle. Gel. Gel hadi gel gel. Terbiyesiz seni. Anca seviyor anca. <laughs> Gel. Dur ama öbür kuşlarımızı da gösterelim. Elinden iner misin annem? Lütfen. <laughs> Bu da hemen ele alıştı. Bir in annem, inmiyor. Allah'ım ya Rabbim. Bebeğim in aşağı. <laughs> Kaç. Çekil, ayakların kısmını kısacak. Kaç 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 kaç. Heh. <laughs> Kurtardık sonunda. Evet, burada yeşil kuşumuz. Eşi içeride arkadaşlar, yumurtalara yatıyor. Bunlar da kavga ediyorlar sürekli. Bunların 5 yumurtası var. Bunların yavrularının da çıkması yakındır. Annem seni severim. Evet, burada sarı lütinamız, beyaz albino kızımız. Bunların yavruları düştü biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi çift tane kafesimize aldık hepsini. Buradaki kuşlarımız uyuyor. Bu iki kuş, şöyle göstereyim oradan. Işık vurdu, görünmedi. İki yavru bizim biliyorsunuz. Bize ayırdığımız yavru. Öbürü de diğer zaten mavi kuşumuz. O hala tüyde. Onu da ayırdım arkadaşlar. Onun kafesine 3 tane erkek attım. Onlar orada dinleniyor. Bunlar burada dinleniyorlar. Evet, burada da dün gece biraz şeydi. Hava soğuktu. Kuşlarımızı koruma altına aldık. Böyle battaniye falan koydum kafeslerin önüne, camın önünde olduğu için. Gerçi kalorifer yana ama yine de camdan soğuk gelebiliyor. O yüzden onları koruma altına aldık. Sakladık, sardık, sakladık.
Evet, yavrularımız arkadaşlar. Burada sadece bir tane mor kuşumuz var, anaç kuşumuz. Onu başka yukarı atınca onlar kavga ediyorlardı. O yüzden onu yavruların yanına koydum. Bunlar önce Buğra abilerini bekliyorlar. Buğra abileri gelince onları sahiplendirecek. Kendi gözleriyle de görsün istedim. Yoksa ben de götürüp sahiplendirirdim. Vermedim. Kendisi gelsin bir görsün. <laughs> Sen çok çok şımardın sen. Ben seni yerim annem. Kurban olurum ben seni sizi verene. Bu mavi kuşlarımız da çok güzel oldu arkadaşlar. Özellikle de şu yerdeki şu kuşumuz çok iri oldu. Mor dişimizin yavrusu bu. Mor kuşumuzun. <laughs> Seni döverim seni. Sürekli ele gelmek istiyor. Kafes içinde durmak istemiyor. O kadar yavrunun içinde. En çok ele alışkın olan bu. Diğerleri de geliyor da hani bunun kadar değil. Papağan yavrularımız içeride ama annemiz de içeride. Onları göstersem bilmiyorum annesi müsaade eder mi? Yine bu annemiz tüy yolmaya başladı arkadaşlar. Ben elimi sürmedim ama yine de papağanlarımızın tüylerini kopartıyor annemiz. Gördüğünüz gibi hiçbirinin tepesinde tüy bırakmamış hayvanların. Hepsini yolmuş. Bir yeme düşseler de ayırsam bilmiyorum. Belki de Buğra gelince şey yaparız. Bu çift tane kafesin arasına tel koyarım. O şekilde ayırırım anneyi. Çünkü başka bir kafese koyduğum zaman babamız bakmıyor arkadaşlar yavrulara. Anneyi yanında istiyor. Hele Buğra gelsin, bu çift tane kafesin arasına tel koyup anneyi bir tarafa, baba ve yavruları bir tarafa koymayı düşünüyorum. Bilmiyorum, Buğra gelsin. Buğra zaten bu önümüzdeki cuma Allah nasip kısmet ederse bizimle birlikte olacak. Bu hafta onun sınav haftası. Allah'ım benim çocuğuma da tüm çocuklarımıza da kolaylık versin. Bunlar da bıcırıklarım bıcırıklarım. Burası o kadar güzel görünüyor ki bazen oturup bunları izliyorum arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun isterseniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Esen kalın.